Buyurun Sayın Özcan.
Sayın Başkan, çok değerli milletvekilleri, Türkiye'nin çok büyük kuruluşları sessiz sedasız, kimseye danışılmadan parlamentodan kaçırılarak varlık fonuna devredildi. Varlık fonu, yokluk fonu, kimine göre darlık fonu, dara düşmüş Adalet ve Kalkınma Partisi'nin çıkış yolu. Hangi varlığı kimden alıp da fona devrediyorsun? Şahsi varlıklarınızı koyacaksanız Türkiye kurtulabilir. Maliye Bakanı varlık fonu piyasada önemli bir aktör olacak demiş. Olur tabii, ekonomiyi çökerten aktör olacaktır. Sizi niye bakan yaptılar? Bütçe açığını kapatmak, planlı ve dengeli bir maliye yaratıp milletin refahına hizmet edecek yatırımları yapmak için. Yoksa yandaşlara fon aktarmak için mi? İlk defa bir başbakanın kendi kendini tasfiye ettiği gibi bir Maliye Bakanı da kendisini tasfiye ediyor. Dengeli bütçe, kontrollü bütçe. Peki burada kontrol var mı? Hayır. Denetim var mı? Hayır. Şeffaflık var mı? Hayır. Sayıştay var mı? Hayır. Kanunlar var mı? Hayır. Peki ihale kanunu var mı? Zaten siz onu hiç yok sayarsınız her zaman. Hayır. Bütün kanunlar yok? Hayır. Üretmeyen ekonominiz ile ülkemizi kuruttunuz. Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan diyor ki tulumbadan su çekmek için bir tas su koymak lazım diyor. Ama haberi yok. Kuyudaki suyu zaten kuruttunuz. Ekonomi böyle yürütülmez. Varlık fonu ekonomisi fazla veren ülkelerde gelecek kuşaklara bir şey bırakmak için anlamı vardır. Geçmişte insanlar tasarruf yaparlardı. Kumbaralarımız vardı, hatırlıyorsunuz. Ama sizin tasarruf gibi bir derdiniz var mı? Hayır.
Siz para harcama makinasısınız. Fahiş fiyatla, plansız ve programsız projelerle gelecek kuşaklarımızı borçlandırdınız. Torunlarımıza kadar. Bu milletin kurumları babanızın çiftliği değil. Bunu bileceksiniz. Son söz milletin diyorsunuz. Şunu bilin ki ilk sözde, son sözde milletin olacaktır ve hayır olacaktır. Milletin temsilcisi bize, meclise sormadan milletin kaynaklarını fona aktarırsanız bunun hesabı büyük olur. Bunun altında kalırsınız. İflasını hisseden tüccarlar gibisiniz. Onlar da sağa sola para kaçırırlar. Kendilerine gelecekte güvenli olsunlar diye fon yaratırlar. Tıpkı siz de onlar gibi yapıyorsunuz. Varlık fonuna sorumsuzca yetkisi geniş fakat sorumlu olmayan 5 kişiyi atadınız. Bu kişiler hayatında 1 lira kazanmış veya 1 lira kaybetmiş mi? Hayır. Peki ömründe risk alıp ticaret yapmış mı? Hayır. Sakın sizi yine birileri kandırıyor olmasın. PKK kandırdı, FETÖ da kandırdı, Esad kandırdı, şimdi Rusya ile Amerika kandırdı, hala ayılmadınız. Acaba uluslararası ekonomik güç odakları sizi kandırıyor olmasın? Sarhoş bile düştüğü yerden ayıkır, siz hala sarhoş geziyorsunuz. Biz kimseye aldanmadık. Siz niye habire birilerine aldanıyorsunuz? Hayatımızda kimseyi aldatmadık. Yalan söylemedik. İftira bizim lügatımızda yoktur. Gıybet asla yoktur. İnsanları aşağılamak yoktur. Hele hele rakip...
Sayın Özcan, lütfen tamamlayın.
Teşekkür ederim. Hele hele siyasi rakibi olan siyasi partiyi aşağılamak ve iftira atmak bizim lügatımızda yoktur. Herkes dürüst olmalı. Siyasetçiler daha da dürüst olmalı. Hele hele tarafsızlık üzerine, namusu ve şerefi üzerine yemin etmiş insanlar çok daha dürüst olmalı. Biz bunları söyleyince Sesiniz gür çıkıyor ama Trump haftalardır Müslümanlara zulmediyor. Gıkınız çıkmıyor, gıkınız çıkmıyor. Bakın orada Hristiyan halk sokaklarda hepimiz Müslümanız diyor. Yargı direniyor. Azıcık samimi olun, samimi olun, dürüst olun. Hamaset peşinde koşmayın. Sizden âlâ Müslüman yok. Sizden âlâ vatansever yok. Ama durup bir aynaya bakın. Hal ve gidişat zayıf, hem de çok zayıf. Şimdi eğer Cumhurbaşkanı onaylarsa referanduma gidilecek. Her tür devlet olanağını kullanıp kampanya yürüteceksiniz. Haram paraları televizyonlara aktaracaksınız, harcayacaksınız. Ama lafta en âlâ Müslüman olacaksınız. Milletin malını babasının çiftliği gibi fona devreden
Yarım dakika veremiyoruz Sayın Özcan. Lütfen tamamlayın.
Amerika olunca gıkı çıkmayanlar da elbette millet önünde hesap verecektir. Şimdi size bir korku hakim oldu. Medyadan korkuyorsunuz. Akademiden, akademisyenlerden korkuyorsunuz. Yargıdan, adaletten korkuyorsunuz. Siyasetten ve namussuz siyasetçilerden korkuyorsunuz. Ve şimdi herkes görüyor ki halktan da korkuyorsunuz. Ama şunu söylemeliyim ki korkunun ecele faydası yok. Ben size söyleyeyim, bu referandum çok hayırlı olacak. İşçiler için hayırlı olacak, gençler için hayırlı olacak, akademisyenler için hayırlı olacak, çiftçiler için hayırlı olacak, memurlar için, namuslu insanlar için hayırlı olacak, hayırlı olacak. Bugüne kadar hayır diyenler değişmedi. Bugüne kadar tarihi hayır diyenler değiştirdi. Yine öyle olacak ve tarihi hayır diyenler değiştirecek. Yüce Meclisimize hayırlı çalışmalar diliyorum. Yarın meclis kapalı. Cumanız hayırlı.
Teşekkür ederiz Sayın Özcan.